Evet, Tatvan'a indik. Küçük bir yemeğimizi de yedik ama bugün tabii gezmemiz artık imkansız. Artık bir yatış yapacağız, sonra gezeceğiz. Evet, güzel bir sabaha uyandık. Şimdi hemen Ahlat'a giderek başlayacağız. Çarşıda o arabaların direkt kalktığı bir yer varmış. Onu bulmaya çalışacağız şimdi. Evet, birazdan yolculuğumuz başlayacak. Servisten indik. Tam mezarlığın karşısında bıraktı bizi. Şimdi birazdan giriş yapacağız. Evet, şimdi Selçuklu Ahlat Mezarlığı'na geldik. Sıra sıra böyle yollar var. Zaten size göstereceğim. Yollardan ilerleyerek ziyaret edebiliyorsunuz. Aynı zamanda bu mezarlığın içinde galiba bir kümbet de bulunmakta. O kümbeti de çekeceğim. Vardığımızda oraya. O şekilde buraları da görmüş olacağız. Evet, Selçuklu Mezarlığı'ndan çıktık. Şimdi Ahlat Müzesi'ne doğru yürüyoruz. Yine buraya yakın bir yer.
Evet, Ahlat Müzesi'ni gördük. Şimdi biz normalde Selçuk Mezarlığı'na çıkmıştık ama Seyir Tepesi'ni görememiştik. Daha doğrusu görmüştüm, bu ne diyordum. Sonradan aklıma geldi, Seyir Tepesi bu dedim. Şimdi ona doğru gidiyoruz. Şöyle uzaktan da bir çekimini yapacağım. Sonra da Ulu Kümbet'e gitmeyi düşünüyoruz. Şuradaki arkadaşlar. Şu. Bu sefer su içerken hiç çekmemişim, su içerken çekeyim. Şimdi Ulu Kümbet'e gideceğiz ama biraz fazla susadık. O yüzden su içmemiz gerekiyordu. Biraz içelim, sonra Ulu Kümbet'e devam. Evet, tam karşımızda, yüksek ihtimalle içine giremeyeceğiz ama dışarıdan görmeye çalışacağız. Evet, şimdi daha farklı bir kümbete gidiyoruz. Ulu Kümbet'i geride bırakıyoruz. Yalnız gördüğünüz gibi görüntülerden hani biraz daha iyi bakılabilirmiş Ulu Kümbet'e diye düşünüyorum. Evet, normalde Emin Bayındır Kümbeti'ne gidiyorduk ama arada bir yer daha gördük. Tarihi bir yere benziyor. Şimdi orayı da göreceğiz, sonra devam edeceğiz. Evet, burası Emir Bayındır Kümbeti, aynı zamanda camisi. Camisi burası, birazdan gideceğiz. Şimdi biz kümbet tarafına gidelim. Kümbet de burası arkadaşlar.
Emin Bayındır Camii ve kümbetini gördük. O ilerideki kümbete gitmeyeceğiz arkadaşlar. Orası çünkü listemizde değil. Kümbet olup olmadığını da bilmiyoruz. O yüzden listemizde olan çifte kümbetlere doğru yürüyoruz. Evet arkadaşlar, böyle geçerken birçok başka kümbetler de görüyoruz. Buralarda zaten kümbet hani çok tarihi ve çok var. Yani hepsini gezme imkanımız yok. O yüzden belirlediğimiz kümbetlerden devam edeceğiz. İki tane çifte kümbet, yani çifte kümbetler zaten iki tane kümbet var. Şimdi sağdakine doğru giriş yapacağız. Evet, çifte kümbetlerin diğeri de sol taraftaki. Evet, çifte kümbetleri de gezdik. Şimdi ileride ev yemekleri yapan, yöresel ürünler yapan bir yer gördük haritada. Oraya gidip birazcık karnımızı doyurmanın vakti artık geldi. Çünkü sabahtan beri sadece su içtik. Aşağıda çok güzel bir dinlenme tesisleri vardı. Göl manzaralı. Hatta arkamda şu an. Orada limonata salebimizi içtik. Şimdi artık Tatvan'a geri döneceğiz.
Evet, şimdi Tatvan'ın Millet Bahçesi'ndeyiz. Gerçekten ışıklandırması çok güzel, harika gözüküyor. Birazdan çekeceğim. Aslında gezimiz tamamlandı ama Millet Bahçesi bize çok yakın. O yüzden biraz görmek istedik. Bir de herkes görün görün deyince yolda. Bir gara gittik ilkten. Bineceğimiz yeri bir öğrendik. Trene. Şimdi de Millet Bahçesi'ndeyiz. Evet, Bitlis'e geldik, Bitlis merkeze. Çok video çekemedim. Yoldan çekiyordum. Büryan'ı normalde çok çekmem lazım ama çok çekemedim. Çünkü benim için iyi bir deneyim değildi büryan deneyimi. Ama tandır eti versiyonunda bir model olduğu için, bir yemek olduğu için belki benim onu yeme kültürüm yoktur. O yüzden de beğenmemiş olabilirim. O şekildeydi. Şimdi bakalım İhlasiye Medresesi var, onu görmeye gideceğiz. Medrese burada arkadaşlar ama tadilat var. Restorasyon çalışması olabilir. Böyle dışarıdan gezebileceğiz. İçine girmek yasak tabii ki de. Oo, şurada çok büyük bir ağaç var. Bu kümbet galiba yine. Arkadaşlar burası da sinema yokuşu dedikleri yer. Herhalde ben öyle anladım yani en azından.
Kalenin aşağısından itibaren böyle full kale altı diye geçiyor. Bir nehir de eşlik ediyor size yürürken. Şimdi bir camiye uğrayacağız beraber. Daha sonrasında gezimiz devam edecek. Bakalım kaleye çıkabiliyor muyuz ona bakacağız. Arkadaşlar kalenin yanından geçerken şöyle bir yer gördük. İçeriye doğru böyle merdivenler devam ediyor, gidiyor. Ama gidiyor mu gitmiyor mu bilmiyoruz. <laughs> Evet, Ulu Camii'yi gördük. Bir lavaboya gideceğiz derken aslında listemizde olmayan ve gezilmesi gereken, görülmesi gereken çok önemli bir yeri görmüş olduk. Bitlis Ulu Camii. 1150 yılında tadilat olmuş. Bu ne demek oluyor? Yani tadilattan önce yapılmış demek. Yani kim bilir kaç asırlık cami olmuş oluyor. Nemrut Krater Gölü'nü sorduk sonra buraya gitmek için. İnternetten gidiliyor diye duymuştuk ama burada sorduğumuza göre öyle bir şey yok. Sadece özel araçla gidilebiliyor. Eğer özel aracınız varsa kesinlikle Nemrut Krater Gölü'ne gidin.
Evet, Paşahan Kafe de listemizde bir yerde. Şemşemo tatmış olduk gitmeden. O da yöresel bir üründü. Ama artık gezimiz tamamlandı. Gezecek bir yerimiz de kalmadı. Şimdi artık Tatvan'a döneceğiz ve daha sonrasında yarın sabah trenimize atlayıp artık gitmiş olacağız. Yarın sabahki görüntüleri çekemeyebilirim çünkü sırtımızda çanta, ellerimiz dolu olacak. Yani ürünler alacağız. Ama trenden itibaren çekmeye başlayacağım. Evet, çerezimizi de aldık. Akşam maçı izleyeceğiz ve artık Bitlis bizim için bitmiş olacak. Çünkü yarın sabah zaten eşyalarımızı, alışverişimizi yapıp trene geçmiş olacağız. Artık tren videosuyla devam etmiş olacağız. O yüzden şu an daha kararını vermedim. Hani Bitlis'i Van'ı birleştireyim, ikisini ayrı ayrı vlog mu yaparım bilmiyorum. Ama yine de kendiniz olduğunuz anı yaşadığınız ve en önemlisi de gülümsediğiniz bir hayat ile görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.